Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Küçük bir hatırlatma için sizlere bu bölümü çekiyorum dostlar. Şimdi kanalımızın ismini yakın zamanda değiştirmiştik. Tork yapmıştık ve Tork çok beğenildi. Gerçekten güzel tepkiler aldık dostlar. Arkadaşlarımızdan ve takipçilerimizden çok sağ olun. Hepinize çok çok teşekkür ederim gerçekten yorumlarınız için de. Dostlar şu anda ben bu Tork kelimesini CC ile birleştirdim ve TORKCC olarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ve büyük harflerle TORKCC olarak yazdığımız zaman ilk biz varız. CC derken de C harfleriyle ezan okunuyor. O yüzden sözlerimi kısa kesmek istiyorum dostlar. Şimdi CC kelimesini biliyorsunuz. Günlük hayatta hep karşılaşırız. Kaç CC sürdünüz? Şu CC'den başladım. Tork kelimesini de biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Çok torklu, az torklu, torkunu çok yansıtıyor falan gibisinden, çok hissettiriyor tarzında. Şimdi bu iki kelimeyi birleştirdiğim sizlere haber veriyorum ve büyük harflerle birleşik olarak TORKCC yazarak YouTube kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haberini vermek istedim sizlere. İşte kanalımızın yeni ismi.
Death toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, wise.
Kaan arkadaşımıza teşekkür ederiz. Onun motosikletiyle bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar yeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Abone olup beğeni ve yorumlarla da bize destek olmayı unutmayın. Bundan sonra TORKCC kanalında hep beraber güzel bölümlerle görüşmek üzere.
Enough crime, youth them had a hard time, no guides, no sign, walking on a thin line, sentence, no trial, victim of a profile, no hope, more fight, wonder why we
Glass you hold.